Arkadaşlar merhaba. Bu damla sulama sistemiyle bahçe sulayanları görmüşsünüzdür ya da o sistemin bir resmini görmüşsünüzdür veyahut da bir yerlerde görmüşsünüzdür. Bu sistemde biliyorsunuz hortumlar vardır bahçenin içerisinde uzanan toprağın üzerinde. Bunlar bitkilerin köklerine yakın yerlere damlalar bırakarak bahçeyi sularlar. Peki bu hortumlarda oluşacak bir arızada, bir tıkanmada, bir patlamada bahçenin nasıl bir duruma geleceğini biliyor musunuz? Tabii ki bunu tahmin etmek zor değil. Çünkü o hortumun ucunun gittiği, yani sulamayı yaptığı bütün yerlerde eğer daha öncesinde bir patlama, bir tıkanma varsa bahçenin o kısmında sıkıntılar görünmeye başlanacaktır. Nedir bu sıkıntılar? Bitkilerin kurumasıdır. Başka ne olacak yani? Ama vücudumuzdaki dolaşım sisteminde olay çok komplike. Çünkü sadece sulama, sadece beslenme üzerine değildir bu. Hücrelerin beslemek için değildir. Hücreler içerisinde oluşmuş atıkları, dokularda oluşmuş atıkları toplayan bir sistemdir de aynı zamanda dolaşım sistemimiz. Peki, damarlar için dolaşım sistemimizin en önemli organlarıdır diyebilir miyiz? Bence deriz. Çünkü dolaşım sistemimizin pompası olan kalpten çıkan kanı bütün vücuda yayan, böbreklere gidip orada temizlenen, karaciğere gidip karaciğerde tahlil olan besinleri bırakan ve taze besinleri, işlenmiş besinleri alıp bütün vücuda yayan, mideye girip midenin emdiği sıvıyı alıp bütün vücuda yayan, akciğere giden, akciğerde temizlenip karbondioksitini bırakıp oksijen yüklenen kan, beyne gider, beyni sular. Yani bunu komple bu bütün işlemi yapan dolaşım sistemimizdir. Damarlar bir yol olarak bu kanı taşırlar gidecekleri yere ve damarlarda oluşacak tıkanıklıklar maalesef vücuttaki bütün sistemin bozulmasına sebep olur arkadaşlar. Biz yıllarca kötü beslenme alışkanlıklarımızla mutfaklarımızdan hiç eksik etmediğimiz ayçiçek yağını, Aydın Salih'in dediği gibi yapış yapış olan damarları tıkayan hacamatta resmen o kupanın içerisinde gözüken ayçiçek yağıyla maalesef damarlarımızda iç çeperinde bir yapışkan madde oluşturuyoruz ve damarları tıkayacak her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Bu sadece ayçiçek yağıyla olmuyor, bizim yaptığımız yemeklerle olmuyor. Kullandığımız bütün gıda maddelerindeki katkı maddeleriyle olsun, vücudumuzun ürettiği metabolik atıklarla olsun maalesef damarlarımızın iç çeperini dolduruyoruz, tıkıyoruz ve kanın vücudumuzda her yere gitmesini engellemiş oluyoruz. Bu konuda bana katılır mısınız bilmem. Katılsanız da katılmasanız da bir gerçek var arkadaşlar. Dolaşım, kan dolaşımı şu an üzerinde konuştuğumuz, benim bu kadar video yapıp paylaştığım konular arasında inanın en önemlisidir. Çünkü bütün sistemin çalışması dolaşım sisteminin çalışmasıyla, kanın yayılmasıyla vücuda ve geri dönmesiyle alakalıdır. Eğer bunu yapamıyorsa vücut çok sorunlar yaşarız. Yaşıyoruz da zaten. Sadece kalp krizi değil problem. Kalp krizine gelene kadar insanın vücudunda artık teklemelere başladığını hissettiğimiz bazı noktalar vardır. Mesela erkeklerde görülen, özellikle bu aralar artık erken yaşlarda görülmeye başladı, cinsel yetersizlikler. Ondan sonra daha erken başlayan demans ve alzaymır hastalıkları, vücuttaki kılcal damar görüntüleri, varisler, bunlar hep erkene geldi. Eskiden daha yaşlı insanlar bunlara yakalanırlardı. Çünkü yedikleri içtikleri daha doğaldı. Artık maalesef bu gittikçe öne geldi. Ayrıca yaşadığımız bu Covid salgını süresince Hem evde oturduğumuz o 3 ay boyunca yiyip içip hiçbir şey yapmadan, hareket etmeden durduğumuz süreçte damarlarımızda bir birikme oldu. Artı Covid'in virüsünün de zaten kendisi damar tıkayan bir kıvama getirdi bizim kanlarımızı. O nedenden dolayı gittikçe daha fazla tıkanma yaşıyoruz. Gittikçe daha fazla kalp krizi geçiriyoruz. Gittikçe daha Alzheimer'a, demansa yaklaşıyoruz arkadaşlar. Adı sorulduğunda adını hatırlamayan, evden çıkınca evin yolunu bir daha bulup geri dönemeyen, çocuklarını hatırlamayan, geçenlerde bir arkadaşım bahsetti. Baban beni başka erkeklerle bırakıp gidiyor demiş çocuğuna. Halbuki o adam onun eşi yani. Düşünebiliyor musunuz yaşanan sıkıntıları? Sadece kalp krizi geçirip ölmek değil mevzu yani. Hayatta olan, çevremizde olan, bizim sağlığımızla ilgilenen, bizi seven insanları da ne kadar üzmüş ve perişan etmiş oluyoruz. O yüzden bu damar sağlığı, dolaşım sisteminin sağlığı çok önemli. Üzerinde çok durmamız gerekiyor. Vücudumuzda sıkıntıları hissettiğimiz an zaten olayın %70'i tamamlanmıştır. Yani %70 zaten biz hastayızdır hissettiğimiz anda. Önemli olan bundan kendimizi korumak arkadaşlar. Yani olay %70'e geldikten sonra artık sağımız solumuz uyuşmaya başladıktan sonra, dilimiz dolanmaya başladıktan sonra, ne bileyim işte ereksiyon sorunu yaşamaya başladıktan sonra, unutkanlıklarımız başladıktan sonra, yani bunlara girmektense en güzeli bunların ileride mutlaka olacağını bilerek önlem alarak yaşamak. Vücudumuzdaki bu teklemeler başladıktan sonra ne yapıyoruz? Doktora gidiyoruz, tetkikler başlıyor, MR'lar çekiliyor, tomografiler çekiliyor, ultrasonlarla bakılıyor, hangi organlarda sıkıntı var onun araştırması yapılıyor. İşte bu sırada arkadaşlar benim sürekli söylediğim bir laf vardır. Kaputu açtırmayın. Kaputu açtırırsanız sanayiden çıkamazsınız derim. Baktığınız zaman, gıda sektörüne baktığınız zaman, ilaç sektörüne baktığınız zaman, aşılara baktığınız zaman hep böyle dolaşım sistemine yapılmış böyle bir sabotaj görüyorsunuz. Bilmiyorum bunu ne kadar fark ettiniz. Hep bir pıhtı atma, hep bir beyinde sekte, hep bir böyle kalp krizi, hep böyle duyuyorsunuzdur. Stent takılan insanlar duyuyorsunuzdur. İşte bunun sebebi şu arkadaşlar. Şu anda hastanelerde şu şekilde ellerini ovuşturarak hasta bekleyen insanlar var. Aslında beklemiyorlar çünkü zaten hastaneler doldu. Bundan sonrası için de büyük hazırlık var tabii. Bu kadar devasa hastanelerin yapılması boşuna değildi. Özellikle de dolaşım sistemi üzerine yapılan bir taarruz var. Bunun farkında olun lütfen. Şimdiye kadar ne olduysa oldu. Nasıl beslendiyseniz beslendiniz. Ne yediyseniz yediniz, ne içtiyseniz içtiniz, hareket etmediniz, elinizden kumandayı bırakmadınız, okumadınız, dinlemediniz. Yani nasıl geçirdiysek geçirdik bu hayatı. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken şey ne? Sağlığın tövbesini etmek. Sağlığın tövbesi nasıl edilir arkadaşlar? Ben açlık yaparak tövbe ediyorum. Şöyle söyleyeyim. Açlık yaptıktan sonra çünkü temiz sayfa açmak çok kolay oluyor. Çok da güzel oluyor. Çok da her şey fark edilir oluyor. Yani geceyle gündüz gibi, siyahla beyaz gibi bir fark oluyor arkadaşlar. Bıçakla kesilmiş gibi açlıktan önce ve açlıktan sonraki hayatınız. İşte bir kere 36 saatlik açlık yapın. Kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Eğer hissetmezseniz bir kere daha yapın. Zor değil. Açlıkla ilgili videom var. Bu videonun arkasına ben onun en iyisi şeyini koyayım. Linkini koyayım. İzleyin. İzlemeyenleriniz varsa. Açlık yapın ve bu sağlığınızın tövbesi olsun.
Aydın Salih'in bıçaksız ameliyat dediği açlığı yaptıktan sonra hayatınızda damarı tıkayan ne varsa çıkarın arkadaşlar. Bir kere hareketsizliği çıkarın. Ve yediğiniz içtiğiniz her şeyi bir gözden geçirin. Ayçiçek yağını çıkarın, katkılı gıdaları çıkarın. Gerekirse az yiyin. Zaten şu anda farkındaysanız bulamıyoruz yani. Doğal hiçbir şey bulamıyoruz. Köylerden sipariş verdiğimiz şeyler bile sahte geliyor arkadaşlar. Yani bu durumda yapabilecek en mantıklı şey az ama öz beslenmek. Sedanter bir hayat tarzı. İşte damarlarımızın tıkalı olmasının bir numaralı sebebi budur arkadaşlar. Yerimizden kalkmadan, arabadan evin kapısına, evin kapısından arabanın kapısına, arabadan iş yerimizin kapısına, oturduğumuz koltuktan 4-5 saat sonra kalkarsak biz maalesef damarlarımız tıkanır. Çünkü bu vaziyette damarlarımızdan akan kan yavaş akar. Birikintiler bıraka bıraka gider. İşte bunu önlemek için, açlığın tövbesini yaptıktan sonra bunu önlemek için ne yapacağız? Egzersizler yapacağız. Zor değil. Yaşımıza uygun egzersizler yapacağız. Birazcık yürümek, yani biraz tempolu yürümek, ne bileyim işte evin içerisinde bir saatte bir kalkıp bir tur atmak, yapabilenler mekik çekebilir, şınav çekebilirler. Evde yapabileceğiniz herhangi bir şey. İlla dumbbell'ınız, illa spor aletlerinizin olmasına gerek yok. Yani 5'er kiloluk suyu bile indirip kaldırsanız, yani bu kaslarınızın kanla beslenmesine, damarlarınızdan daha hızlı kan geçmesine sebep olur zaten. Sağlıklı yaşama kararı verdikten sonra, dolaşım sisteminizi daha sağlıklı hale getirme kararı verdikten sonra yapacağınız şeylerden biri de şu olsun. Kan grubunuza göre beslenin. Bakın videolarını paylaşıyorum. 2 tanesini paylaştım. Bu videodan sonra inşallah diğerlerini de paylaşacağım. Mizacınıza göre beslenin. Yani mizacınıza göre beslenin yanlış bir ifade oldu belki. Mizacınıza göre yaşayın. Mizacımı nasıl tespit edebilirim diye soracak olursanız onun da videoları var. Yani profesyonel olmazsınız o videoyu izleyerek, videoları izleyerek. Fakat temel bilgiyi alırsınız. En azından kendi mizacınızın ne olduğunu, sevdiklerinizin mizacının neler olduğunu oradan çıkarımlar yaparak tespit edersiniz. Önlemlerinizi daha kolay alabilirsiniz. Şimdi bir düşünün. Hiç mutfağa gidip de dolabı açıp ben ne alacaktım diye düşünüyor musunuz? Böyle şeyler yaşıyor musunuz? Veyahut da evden çıkar çıkmaz hani panik ataklıktan değil de unutkanlıktan, ütüyü çektim mi, televizyonu kapattım mı, musluğu kapattım mı diye düşünüyor musunuz? Veyahut da televizyonda gördüğünüz bir aktörün ismini unutuyor musunuz? Çok iyi bildiğiniz bir aktörün ismini unutuyor musunuz? Bir arkadaşınızın adı bir anda aklınızdan çıkmış oluyor mu? İşte arkadaşlar bunlar artık daha da öne gelmiş, eskiden daha yaşlanınca yaşanan sıkıntılar. Maalesef zamanımızda şu an bunu 30'lu yaşlarda insanlar yaşıyorlar arkadaşlar. Bu demansın, Alzheimer'ın ilk sinyalleridir. Sadece unutkanlıklar değil. Erkeklerde gözüken erectile disfunction denilen ereksiyon bozukluğunun da sebebi dolaşım bozukluğudur arkadaşlar. Bir kardiyo hocamızın söylediği gibi eğer ereksiyon bozukluğunuz varsa büyük ihtimalle kalp ve damar sisteminizde artık tıkanmalar başlamak üzeredir der. O yüzden bunu da dikkate almak gerekir. Sadece unutkanlıkları değil. Unutkanlıklar beyinle alakalı. Bu da diğer yerlerle alakalı. Hani beyinle ilgili ciddi bir sorun çıkaracağı için Alzheimer için önemli ama ereksiyon bozukluğu sadece zevki kaçıran bir şey değil.
Bir şeylerin habercisi. İlk sinyaller bunlar. Dolaşım sisteminize bakın. Dolaşım sisteminizi temizleyin. Şu kan rahat gitsin gideceği yere. Bakın dolaşım sisteminde oluşan sıkıntı nasıl başlıyor? Damar gittikçe tıkanıyor. Daha az kan geçmeye başlıyor. Siz onun ne olduğunu fark etmiyorsunuz. Ancak %70'lere falan geldiği zaman bu tıkanıklıklar işte o zaman patlak vermeye başlıyor. Gidiyorsunuz ve sizde cerrahi müdahalelerle stent takma olayları oluyor ve ondan sonra artık ilaçlar ve hastane arasında gidip gelmeler başlıyor sürekli. Eczane, hastane, eczane, hastane. Peki damarları nasıl açacağız? İşte bu çok önemli bir soru. Vücudumuzu nasıl temiz ve sağlıklı, besleyici bir kanla besleyeceğiz? Bu damarlardan kanın akışını nasıl kolaylaştıracağız? İşte bunlar hayati önem taşıyan sorular ve cevapları da öyle olacak. Şimdi bu soruların cevaplarını teker teker verelim ve videonun sonunda inşallah nasıl temizleyeceğimizi öğrenmiş olalım. Düşünün ki tıkalı bir damarınız var. Kanınızın içerisinde de o tıkalı damarı açacak madde var. Aldınız, birazdan söyleyeceğim şeyleri kullandınız ve kanınızın içerisinde o madde var artık. Temizleyecek bir madde. Tıkalı olan bir damardan bu madde nasıl geçecek de o tıkanıklıkları temizleyecek? Temizleyebilir mi? Temizleyemez. Çünkü oradan geçemez. Orası artık kapalı. Bu damarı genişletmek için çareler var arkadaşlar. Vücudumuzda bir üretilen nitrik oksit diye bir madde var ve bu madde biz yaşlandıkça gittikçe daha az üretiliyor. Bu maddeyi nasıl arttıracağız? Onun çaresini bulmamız gerekiyor. Sarımsak yiyerek, karpuz kabuğunun beyaz yerini yiyerek, kırmızı pancar tüketerek bu maddeyi arttıracağız vücudumuzda. Bu madde artınca kan damarları genişler. Bunu en çok sporcular kullanır. Çünkü sporcular bunu kullandıklarında kaslara daha hızlı kan gider ve daha rahat geri döner. Kaslarda laktik asit üretimi olduğu için spor yaparken bu laktik asit daha kasları acıtmadan, yakmadan geri döner ve temizliğe gider. Pancarı rendeleyip, limon sıkıp, biraz tuz, biraz zeytinyağıyla tatlandırdıktan sonra yediğiniz zaman zaten kan damarlarınız açılır. Peki damarlarınızın içerisinde kanınızı açmasını istediğiniz madde ne? Hani dedik ya, temizleyecek bir madde var ve onun gitmesini istiyoruz. Ama nasıl gidecek dedik ya, o madde ne? Arkadaşlar omega3 yağ asidi. Omega3 yağ asidi, yani balıklardan elde edileninden bahsediyorum. Çünkü bitkisel omega3 EPA ve DHA formuna dönüşemeyeceği için, dönüşmeye çalışırken, vücut onları dönüştürmeye çalışırken çok kayıp vereceği için önerilmiyor. Yani semizotu yediğimizde, keten tohumu yağı tükettiğimizde maalesef ondan elde ettiğimiz yağla temizlenmiyor arkadaşlar. Omega 3 soğuk denizlerde büyümüş balıklardan olması gerekiyor. Çünkü onların etlerinde var. Ve bunu karaciğerden temin eden, yani balık sakatatından temin eden firmalar da var. Onu da almayacaksınız. Balığın kendi etinden üretilmiş olan omega 3 alacaksınız. Omega 3 takviyesi alırken Omega 6 eklenmiş olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Omega 9 eklenirse omega 3'ün temizleyici etkisini arttırır ama omega 6 maalesef bu etkiyi azaltıyor. Buna da dikkat edelim. Piyasada kiril adıyla satılan omega 3 takviyeleri de var. Bundan da bahsedeyim. Kiril denizin diplerinde yaşayan karides benzeri bir canlı. Bu canlı denizin dibinde olduğu için ağır metal de yüklü bir canlıdır ve miktarı, avlanan kiril miktarı bu kadar kiril yağını üretecek kadar çıkmıyor arkadaşlar. Mümkün değil öyle çıkması. Tıpkı şey gibi düşünün. Türkiye'de satılan peynir ve tereyağını üretecek kadar süt çıkmaması düşünün. Yani onu çok güzel bir örnek. Süt az ama tereyağı ve peynir çok. 20 kilo sütle 1 kilo tereyağı çıktığını düşünün. Türkiye tereyağı cenneti. Türkiye peynir cenneti. Nasıl oluyor bu? İşte aynen onun gibi kiril yağı bu kadar satılması da mümkün değil. Bundan bir şüphelenmek gerekiyor. Şimdi sadece modern tıp diliyle konuşuyoruz ama biraz da tekrar mizaçlara dönelim. Mizaçlar bahsinde kanın akış hızını arttıran, kanın daha ince lenfatik sistemde daha ince damarlara sirayet etmesini, orada daha rahat ilerlemesini sağlayan şey nedir demiştik arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Safra. Kandaki safrayı arttırdığımız zaman kan kayganlaşır. İçtiğimiz suyla, içtiğimiz limon suyuyla da kanı sulandırırsak ve de safrayı arttırırsak kanımızdaki kan daha kaygan olur, daha ücra köşeleri rahatlıkla gidebilir. Bu da içindeki temizleyici olan omega 3 yağ asitlerini daha uzak noktalara, daha dar noktalara, daha iyi nüfuz etmesini sağlar ve temizlik istediğimiz gibi olur. Arkadaşlar sizce damarın içerisinde şu gördüğünüz tıkanmayı yapan madde nasıl bir maddedir? Yapışkandır, değil mi? Zor temizlenen bir maddedir. Bu ağsı bir maddedir arkadaşlar. Petrole benzeyen bir maddedir ve strafora çok benzer. Strafor ne biliyorsunuz değil mi? Köpük dediğimiz o şey var ya, hatta balık yağlarını denerken strafor bardağın içerisine, yani köpük bardağın içerisine sıkarlar. Bunu ya duymuşsunuzdur ya görmüşsünüzdür. Sıktığınız zaman o bardağı eritir. O köpük bardağın maddesiyle kan içerisindeki oluşan o yapışkan madde hemen hemen birbirine çok benzeyen maddeler yapısal olarak. O nedenle omega 3 yağ asidine ihtiyacımız var. Omega 3 diyorum, yağ asidi diyorum. Bakın burada bir şeyin altını çizmem gerekiyor. Omega 3 dediğimiz yağ asidi asit formunda. Ama balık yağı olarak satılan trigliserit formunda olan yağlar da var. Onlar da bu temizliği yapmanız mümkün değil. Vücudunda damar tıkanıklığı emareleri gören arkadaşlar, mesela unutkanlığı başlamış arkadaşlar veyahut da ereksiyon bozukluğu yaşayan arkadaşlar veyahut da ne bileyim işte romatizmal hastalıkları olan arkadaşlar. Bunlar günde 1000 miligram yani 1 gram balık yağı tüketmeye özen göstersinler. Pardon, omega 3 yağ asidi, altını çiziyorum. Sağlıklı olan arkadaşlar ise Günde bunun yarı kadar miktarını alsalar yeter. Yani 500 miligram omega 3 yağ asidi almaları sağlıklı olan arkadaşların damar sistemlerini korumak için yeterlidir. Tabi burada gene hani hatırlatayım, sağlıklı beslenmek koşuluyla, damarlarınızı tıkayacak ürünler tüketmemek koşuluyla bu kadar miktar size yeterlidir. Şimdi burada bazı arkadaşlar şunu söyleyecek. Fahri Bey, bu omega 3 yağ asidini alacağımıza balık yesek daha iyi değil mi? Tabii ki yiyebilirsiniz. Norveç'ten, yani soğuk memleketlerden gelmiş somon balığını yiyebilirsiniz. Bundan alacağınız omega 3 gerçekten kalitelidir. Fakat şöyle bir durum var. Ülkemizin çevresindeki balıklar maalesef sıcak su balığı olduğu için buralardan temin edeceğiniz balıklardan istediğiniz miktarda omega 3 yağ asidi alamazsınız. Yani bir hocamızın, bir doktor hocamızın söylediği bir söz var. 17 kilo hamsi yerseniz 1 gram omega 3 yağ asidi alabilirmişsiniz. Evet, bu korkunç bir rakam tabii. 17 kilo balığı kaç kilo ayçiçek yağıyla kızartacaksınız. Kızartınca daha kötü böyle oksitlenmiş olacak. Vücudunuza daha zarar vermiş olacaksınız 1 gram omega 3 yağ asidi için. Değer mi? Değmez. En güzeli güvenilir bir marka omega 3 yağ asidi alıp her gün 1 gram, unutkanlığı olan, ereksiyon bozukluğu olan her gün 1 gram almaları, sağlıklı olan insanların da çocuklar ve bebekler dahil, hamileler dahil 500 litre en az olmak koşuluyla günde omega 3 yağ asidi içeren tabletler kullanmalılar arkadaşlar. Şimdi bir şeyden bahsedeceğim. Bir benzetme yapacağım. İnşallah hani ne derler, tabiri caizse diyeyim ben size. Uzun süre namaz kılamamış, namazdan kopmuş veyahut da ibadet kendisine zor gelen arkadaşlar bilirler. Ben zaman zaman böyle maalesef Allah affetsin yaşıyorum. Ne bileyim işte namaz zor geliyor size, ibadet zor geliyor. Bazen de böyle gece kendi kendinize teheccüdlere kalkıyorsunuz, bol bol Kur'an okuyorsunuz falan. Bazen yapamıyorsunuz işte. O yapamadığınız zamanlarda bunun çözümünün ne olduğunu biliyor musunuz? Hadi bu da dini bir bilgi olsun. Çoğunuz biliyorsunuzdur da ben burada bilmeyenlere söylemiş olayım. Zikir çekmek. Zikir çeken insanlar ibadeti daha kolay yaparlar. Zikir ibadeti kolaylaştırır. Şimdi biz de sağlıklı olmaya karar verdikten sonra ne dedik? Açlık yapacağız dedik değil mi? Açlık için ne tabiri kullandım? Sağlığın tövbesi. Sağlığın tövbesini yaptıktan sonra spora başlayabilecek miyiz? Zannetmiyorum. Nasıl başlayacağız? Çünkü vücudumuz istemiyor. Vücudumuz hazır değil. Sigara içiyorsak nefes alamıyoruz. Bunu bahane edip spora başlayamıyoruz. Kiloluysak bunu bahane ediyoruz. Ben yürüyemiyorum, ben şey yapamıyorum. Bundan muzdarip olduğumuz için bunu bahane ediyoruz. Ne bileyim işte akciğerimizde sıkıntı varsa bunu bahane ediyoruz. Nefesimiz kesiliyor, biz yapamıyoruz diyoruz. Uzun yıllardır yedik, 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 her şeyi yedik, fast food yedik, ne bileyim işte damarlarımızı tıkayan her şeyi yedik. Şu an damarlarımız daralmış durumda. Biz halen kendimizi sağlıklı zannediyoruz. Ama spor yaparken bunu anlıyoruz ki dolaşımımız yeterli değil. Çünkü sıkıyor bizi. Bunu da bahane ediyoruz, yine spor yapmıyoruz. Peki spor yapmadan nasıl yapacağız? Bu vücut hareket etmeden bu kan nasıl hareket edecek arkadaşlar?
İşte az önce dedim ya, zikirin ibadeti kolaylaştırdığı gibi bazı şeyler de spor yapmamızı kolaylaştıracak. Hareketli olmamızı kolaylaştıracak. Bunları takviyesiz yapmak çok zor. Takviye dediğim sadece haplar değil arkadaşlar. Yani doğal şeylerde. Az önce söylediğim gibi pancar. Pancar damarları genişlettikten sonra siz zannetmeyin ki daha zor nefes alacaksınız. Yani her şey kolaylaşacak. Spor kolaylaşacak sizin için. Damarlar genişleyince her şey kolaylaşacak. Bunu deneyin görün. Zencefil, acı biber, bal, bunları tükettiğiniz zaman birlikte, yani tükettiğinizde vücudunuzdaki safra hıltını yükselttiğinizde, kan bir yerlere daha kolay gittiği zaman siz zannediyor musunuz ki spor sizin için zor olacak? Spor da kolaylaşacak. Günahları sebebiyle sevap işlemekten vazgeçen insanlar gibi olmayalım arkadaşlar. Yani ya ben içki içiyorum, namaz nasıl kılayım diyen insanlar gibi olmayalım. Ben bu kadar patates yiyorum, ben dükkanımda doğru düzgün bir şey yiyemiyorum, nasıl spor yapayım? Ya arkadaşım sana 2 incir, bir ceviz yetmiyor mu yani bir öğünde? Yeter yani, dükkanında da o poğaçayı, o simiti, o bilmem neyi yemeyi ver ya. Böreği yemeyi ver ya. İçerisindeki zaten yağları biliyorsun. İşte o yağlar damarlarını tıkıyor. Sonra da spor yapamıyorum diyorsun. Açlık yap. Ayda 2 kere açlık yap. Damarlar temizlensin. Sebze ye, zeytin, hakiki zeytinyağı iç. Ya iç derken bunu salatana kat. Ispanak koy salatana, pancar koy. Bunlar deli gibi damarını genişletecek şeyler. Sarımsak yut. Günde 3 tane, 21 taneye kadar yutabilirsiniz. Bunları yapmadan ben spor yapamıyorum dersek, elimize sigaramızı alıp içerken ben spor yapamıyorum dersek olmaz. İşte aynen günaha girdiği için sevap işlemeyen insanlardan oluruz. Sağlıklı olmamız da mümkün olmaz. Dolaşım sisteminin önemiyle ilgili bu videomu da burada bitireyim. Eğer halen kanalıma abone olmamış arkadaşlarımız varsa aramızda şu abone ol butonuna basıp bildirimleri de açarsanız sürekli böyle videolarımızdan haberiniz olur. Anında haberiniz olur. Bir arada kalmış oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen sağlığınıza özen gösterin. Hastanelerde sizi ellerini ovuşturarak bekleyen insanlara kendinizi altın tasın içerisinde sunmayın lütfen. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Kaputu açtırmayın. Kaputu açtırırsanız sanayiden çıkamazsınız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.